Microsoft Türkiye Yazılım Geliştirme Teknolojileri Yöneticisi Selçuk Uzun geliyor. Uygulamalar Dünyası ve Bulut Bilişim. Hemen ben sunumunu bulursam açıyorum. İşte.
Bu değil, bu da değil şeklinde.
Evet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Slide gitti geldi mi? Evet. Evet, selamlar. Ee, takdim edildiğim gibi adım Selçuk Uzun. Microsoft Türkiye'de yazılım geliştirme teknolojileri yöneticisi olarak çalışıyorum. Yazılım geliştirme deyince tabii ki ben de e, bu fırsatı özellikle app'ler yani uygulamalar tarafında kullanmak istedim. Dolayısıyla sizlere aslında uygulama geliştirme tarafında nasıl bir dünya var, biz nereye gidiyoruz? Böyle bir giriş yapıp ardından da bulut bilişimle e, şekillendirmeye çalışacağım. Şimdi e, dönüp baktığımız zaman uygulamalar her yerde. Bunun için çok daha güzel slaytlar var. Hızlıca bunu buldum ama e, benden önceki konuşmacılar o kadar güzel bu konuya temas ettiler ki zaten bana pek bir şey kalmadı. Hakikaten dönüp baktığımız zaman cep telefonumuzda uygulamalar, e, P C'mizde uygulamalar, tablet bilgisayarımızda uygulamalar, bunlar da yetmiyormuş gibi şimdi televizyonda uygulamalar şeklinde devam eden bir dünyamız var. Bu dünyanın içerisinde saymadığımız şeyler de var tabii ki. Facebook içerisinde n tane uygulama, dolayısıyla internet içerisinde de uygulamalar var. E, ve bu uygulamaların kullandığı datalar e, diye baktığımız zaman da müthiş bir dijitalleşme çağının içerisinde hızla, son sürat bence ilerliyoruz. E, hakikaten e, nerelerde verim var diye şöyle bir düşünmeye başladığınız zaman, ki ben sunuma hazırlanırken bir düşüneyim dedim. O kadar çok yerde varım ki, yani kredi kartları falan gibi geleneksel şeyleri geçiyorum. Yemek sepetinden yemek ısmarladığım için adresim dahil her türlü bilgim orada. Facebook'ta neyi beğendim, ne yaptım, bunların tamamı duruyor. Hepsi burada nokta com'dan alışveriş yaptım. Onları benzer şekilde e, bir şekilde giriyorum. E, aynı şekilde Money kartımla yaptığım tüm alışverişler, dolayısıyla tüketici alışkanlıklarım tamamen aslında dijitalleşmiş durumda. Ben fiziksel olarak belki şu anda karşınızdayım ama benle ilgili benim de pek bilmediğim, yani data olarak biliyorum neyi tercih ettiğimi ama aslında alışkanlıklarım olarak dönüp baktığınız zaman, yani veri değil ya da data değil, aslında sonuç anlamındaki birçok şeyde işte bu dijitalleşme dünya, dijitalleşmiş dünya içerisinde beni temsil ediyor şekilde bulunuyor. Geçenlerde e, bir haber okudum. Haberde şöyle bir şey geçiyordu. İsmini hatırlayamıyorum ama Amerika'nın ünlü ses sanatçılarından bir tanesiydi diye tahmin ediyorum. Ya da sinema sanatçısı da olabilir. Kendisine ait bulunan ve e, iOS'tan, iTunes üzerinden aldığı binlerce, on binlerce şarkının e, kendisinin öldükten sonra e, kimlere kalacaksa onlara kalması ile ilgili ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Çünkü kişisel kullanımınıza açılmış şeyler. Ama dönüp baktığınız zaman sahip olduğumuz uygulamalar öyle bir noktaya gelmiş durumda ki belki parasal olarak değil ama size ait olması anlamında bunların artık miras kalmasını bile düşünmeye başladık. Hakikaten dijitalleşme dünyası içerisinde, yani bu dünyanın içerisinde bize ait olan asetler, varlıklar, bizi temsil eden işte bu şeyler bizden sonrasına kalma ve aynı zamanda uygulamaların belki de şimdikinden çok daha e, akıllı bir şekilde e, e, bizim yöneticimiz e, Bill Gates'in e, kurucumuz diyelim, e, daha önce belki de yıllar önce yazdığı Dijital Sinir Ağları diye geçen kitapta çizdiği ölçüde aslında birbirlerini kullanabilen, tabii ki sizin izin verdiğiniz ölçüde ve bu şekil, bu sayede de çok daha anlamlı ve akıllı bir şekilde çalışabilen uygulamalara doğru gidiyoruz. Ben de e, bu anlamda internette yine e, gezinirken e, biraz daha önce oldu ama bir video ile karşılaştım. Bunu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, videoda e, sonu her ne kadar hüsranla bitse de aslında uygulamaların dünyamızda geldiği yeri bir ölçüde görüyor olacağız.
When we look in their eyes, we see loyalty, we see trust, we see honesty and friendship.
Şöyle e, reklamı önce izliyoruz gördüğünüz gibi. Aslında şey, e, high, high resolution yapabilir miyim diye bakıyorum.
We see love. And when you see dogs the way we see dogs, you just have to make food that's really good for them.
Evet, daha güzel gözüksün. Artık skip edebilirim ve tam ekran yapabilirim. Umarım gözükecek.
İnternet bağlantınıza güveniyorsun yani.
Güveniyorum.
Tamam.
Sesi açık mı? Evet.
Tamam.
Ee, biraz sürüyor video ama gerçekten çiz, biraz önce sizlere çizmeye çalıştığım şeyi bir parça göstermesi açısından oldukça önemli. Birlikte izleyelim.
Excellent. Perfect. Good job.
Bu adam ne yapıyor değil mi?
Excellent. Well done. Level complete.
Welcome.
Snail zombies from your backyard.
Life is a journey, and in this journey, we all want to do more, experience more, feel more, and live with no boundaries. And why shouldn't we? Sight System presents Sightseeing. Feel free to go anywhere.
Reminder, date at nine p m. Choose outfit.
Patrick. Patrick.
Oh, hi. Hi, Daphne. How are you? Sorry.
It's okay.
You look great.
Thank you. Love your jacket.
Thanks. Uh, it's actually, it's um, it's a sports jacket, so it's a lot less official than it looks.
What do you mean?
Uh, sorry?
What's the difference between a sports jacket and a normal one?
Uh, I guess a sports jacket is for people who want to look good even when they're chased by the police. <laughs>
Oh, yeah. <laughs>
Anyway, I hope you're hungry. This place has the best burgers in town.
Yeah. Oh, actually, I'm vegetarian.
Oh, really?
Yeah.
Because you didn't say it on your profile, so.
Well, I don't write everything on my profile, so.
Um, do you want to go somewhere else?
No, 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 it's okay. I'll find something on the menu.
Well, how about a glass of wine for starters?
Yeah, great.
So, are there any other things in your profile that you didn't write about that I should know, or <laughs> aren't you scared of jogging by yourself in the city?
Not really. Besides, I'm about to hit level five on Marathon Master.
Pretty impressive.
I know. <laughs> Mm. What is scary though? On my last route, my sight crashed. So scary. I didn't see anything. I couldn't find my way home.
Sight doesn't crash.
Oh, it did? I was totally lost. I didn't see anything.
That doesn't happen since our last patch.
Do you work there or something? Really?
Yeah, but
Wow. What do you do there?
nothing serious. I'm just a simple engineer.
Actually, I read about your company in the news.
Ugh.
Is it true that you guys implant stuff and manipulate people's sight?
No, no. <laughs> It's just bullshit.
But anyway, I don't wanna <laughs> talk about work. Not when I'm here with such a pretty lady.
<laughs> You know, you really get me.
You know, I can tell what you're thinking right now.
Really? What?
Well, we finished our drinks.
<laughs>
What are we going to do? <laughs> How about we go to my place for a nightcap?
Well, if you're so good in reading my mind, you should know what I'm going to say.
There it is. Make yourself at home.
Nice place you've got here.
It's all right, I guess. A toast for a perfect night.
Why are you drinking?
What's that? A dating app.
No, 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 no.
Oh my god.
It's for the programming.
I cannot believe this.
It's...
Just my luck, a friggin' gay junkie. Disgusting.
Wait, wait.
No, that's Do not touch me, you creep. Pathetic.
I said wait.
Now let's try this again.
Evet, bu kadarı korkutucu galiba değil mi bir parça? Ee, ama uygulamalar her yerde ve açıkçası ilerlemeye de devam ediyor. Bence şu anki bulunduğu yer bile bu sürecin içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Ben biraz buradan açıkçası bu uygulamalar ve bu uygulamaların kullandıkları yapılara sözü getirmek istiyorum. Uygulamalar gittikçe akıllanıyor öncelikle ve açıkçası bizim bize ait bulunan verileri başka verilerle de bir araya getirerek iş zekası üzerinden son derece anlamlı sonuçlar üreterek sunmaya başlıyorlar. Ee, e, ve aynı zamanda dönüp baktığınız zaman bu her yerde bulunan, farklı client'ları bulunan, farklı arayüzlerde bizi bir şekilde e, karşılayan uygulamalar ortak bir yapıya ihtiyaç duyuyorlar. İşte bu ortak yapı dediğimiz zaman da bir parça sözü bulut bilişime getirmemiz gerekiyor. Çünkü internet sadece bizimle uygulama arasında ya da oradaki sunucu arasındaki network'ü değil, aynı zamanda verilerin tutulması, işte bu uygulamaların birbirleriyle olan senkronizasyonu da beraberinde getirmek durumunda.
Böyle baktığınız zaman dönüşüm trendleri bizim açımızdan bu dijitalleşmeyle birlikte e, elbette bulut bilişimle anlamlı bir yere doğru gidiyor. Bulut bilişim e, kendi içerisinde biraz önceki videoda da gördüğümüz gibi aslında bilgi işlemin daha çok tüketiciye ulaşması, onun tüketicileşmesiyle kendini gösteriyor. E, videoda gördüğünüz gibi e, pek çok mobilya ya da dijital olan her türlü yapıda aslında e, bir ölçüde bir e, B T ürünü ve uygulamalar şeklinde kendini gösteriyor. Elbette sosyal medya ve burada bulunan uygulamalar e, bu anlamda bir e, yapı e, öne sürmüş durumda ki e, sosyal uygulamalarla entegre olmayan e, uygulamalar, yani Facebook'la, Twitter'la vesaire entegre olan, olmayan uygulamalar açıkçası eksik kabul ediliyor. E, dönüp baktığınız zaman biz aslında, bu arada sorayım hemen de, Windows sekiz kullanmaya başlayan kimler var? Çok fazla var mı? Az mı? Oldukça az. Tamam. <laughs> Bizden arkadaşlar da kaldırıyorlar, güzel. <laughs> Peki Windows sekizin içerisinde ve aslında kullandığınız işletim sistemi seviyesinde bile gördüğünüz şeyleri paylaşmaya sizi iten, bir şekilde ihtiyaç doğrultusunda gelen şeyler var. Fotoğraftır, herhangi bir e, görmüş olduğunuz, kullandığınız yapılar mutlaka e, paylaş ya da buradaki örnekteki like gibi e, kendini bir şekilde sosyal mecraya bağlıyor. E tabi bunların sonucunda da veriler gittikçe büyüyor, artıyor, daha da e, inanılmaz boyutlara varıyor ve bu verileri işlemek yine sorun olarak karşımıza çıkıyor. Böyle baktığımız zaman e, bulut işletim sistemi adını vermeye başlıyoruz yavaş yavaş bulut bilişime. Bulut işletim sistemi diyoruz çünkü dönüp baktığınızda bir veri merkezi yapısından e, açıkça bu bahsettiğimiz dünyayı e, içine alacak şekilde bir e, dönüşümün içerisindeyiz. E, kullanılan tüm modern uygulamalarla elbette uyumluluk içerisinde çalışan, veriyi veri olmaktan çıkartıp onları e, data haline ya da doğrudan sonuçlar halinde sunan insan merkezli yapılara doğru giden bir yoldayız. Bu yapıyı kullanmak için sebepler neler diye baktığımız zaman aslında e, en başta şu ana kadar söylediğim ortak kaynak kullanımı ortaya çıkıyor. Uygulamaların birbirleriyle konuşması, sizin cihazlar üzerinden ortak bir noktadaki uygulama ulaşmanız gittikçe farklı senaryolarda büyük önem kazanmaya başlıyor. Örneğin biraz önce çok farklı cihazlardan bahsettik. Ee, evde televizyonunuzda izlemeye başladığınız bir videoya cep telefonunuzdan serviste işinize giderken devam edebilmek ya da oyuna kaldığınız yerden devam edebilmek artık önemli. Ve bu uygulamaları tercih eder hale geldiğimiz için de ortak bir noktada bulut bilişimle birlikte bunları sağlıyor durumda olacağız. Self-service, eğer bir B T çalışanıysanız doğrudan kendi administrator, yani kullanıcıları arayüzünüzün içerisinden kullanımı sağlayabiliyorsunuz. Esneklik çok önemli. Her türlü yapıya göre esnekliği sağlayan bir yapıda karşımıza çıkıyor.
Ee, burada özellikle şeyi söylemek istiyorum. Mesela startuplar, yani fikirlerini hayata geçirmeye çalışan firmalar için çok çok uygun bir zemin oluşturuyor. Sebebi ise şu, başarıyı da başarısızlığı da çok hızlı bir şekilde ve en az maliyetle görebiliyorsunuz. Başarıyı görme kısmında eğer gerçekten düşünceniz, fikriniz başarılı olmuşsa elinizin altında işiniz büyüdükçe büyümeye müsait olan bir altyapıyla başlamış oluyorsunuz. Eğer e, yaptığınız iş başarıya ulaşmayacaksa da bunu gerçekten kullandıkça öde mantığı içerisinde tuttuğunuz için yapıyı, hardware'e ve benzer gereksinimlere açıkçası para vermediğiniz için çok seri bir şekilde öğrenme şansına sahip oluyorsunuz. Böyle baktığımız zaman tabii ki öne çıkan şeylerde işin maliyet avantajı, çevik olması, çeviklikten kastımız da e, sizin için her şey aslında hazır hale geldiği için hardware almak, üzerine işletim sistemi kurmak, yamalarla uğraşmak, bunun administrasyonunu yapmak, bunların hiçbirisiyle uğraşmadan e, ilerleyebiliyorsunuz. Bu hem çevikliği hem de sadece işinize ve geliştirdiğiniz uygulamanın fonksiyonelitesine odaklanmayı beraberinde getiriyor. Böyle baktığımız zaman e, bu yapı içerisinde bu slaytta değil de diğerinde hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Sizi çok fazla teknik şeylere boğmak kesinlikle istemiyorum. Ama dönüp baktığınız zaman yerinde dediğimiz yapı aslında e, sunucu tarafında e, her şeyi sizin sağladığınız. Yani makineyi de siz alıyorsunuz, ardından üzerine işletim sistemini, aplikasyonları ve diğer yapıları kuruyorsunuz. Bu yerinde diye geçiyor. IaaS katmanı Infrastructure as a Service ise işletim sistemi ve yukarısı sizin kontrolünüzde. PaaS diye geçen katman, katman Platform as a Services. Tam olarak benim ilgilendiğim yer burası arkadaşlar. Ee, yani biz platform olarak yazılım geliştiricilere aslında işletim sisteminin de üzerine kurulu servislerin olduğu bir dünya sunuyoruz. Bu dünyanın içerisinde her şey var. Örneğin e, ne yapmak istiyor uygulamanız? Bir otantikasyona ihtiyacı var. O zaman otantikasyonla ilgili servisler var, bunlar sağlanıyor. Uygulamanızın neye ihtiyacı var? Ee, biraz önce YouTube videosunda olduğu gibi videoları göstermeye ihtiyacı var. Bunun için dünya çapında C D N hizmeti sunuluyor gibi adına cloud servisleri dediğimiz ve Azure platformu içerisinde sunulan her türlü yapı ve library geliştiricilere platform as a service olarak sunuluyor. İş bittiği zaman da onun adına software as a service diyoruz. Yani yazılımı servis olarak satın aldığınız ve kullandığınız bir yapı. Burada da aklımıza hemen şunun gelmesi lazım. Eee iki üç arkadaş iş kurmaya karar verdik. Tek başımıza artık cesaret edemiyoruz biliyorsunuz. Hep genelde iki üç arkadaş, herkes işin ucundan tutsun diye. Ve ardından ofisimizi tuttuk. Daha sonra yazılım e, ve diğer ihtiyaçlar, ihtiyaçlarımız var. Örneğin bir web sitesine ihtiyaç var. Örneğin bir C R M uygulamasına ihtiyaç var. Benzer şekilde bir mail server'ına ihtiyacımız var. Bunların tamamı artık herhangi bir hardware gereksinimine girmeden doğrudan e, bir B T şirketi olmasanız bile üç avukat olarak da kurabilirsiniz. Doğrudan e, alıp kullanmaya başlayabileceğiniz hizmetler şeklinde SaaS katmanında, yani Software as a Services'te kendini gösteriyor.
Böyle baktığımız zaman da bugünün bilişim modelleri daha çok geleneksel ve virtualization dediğimiz sanallaştırmadayken gelecekte ise bilişim modelleri özel bulut ve gittikçe genel buluta doğru kayan yapıda kendini gösteriyor olacak. Uygulamalar bundan en büyük nimetle faydalan-, faydalanacaklar. Bundan hiç şüphemiz yok. Şimdiden başladılar. Kullandığınız her türlü tablet, cep telefonu ve benzeri cihazların yedeklemesi dahil olmak üzere verilerinin e, bulut bilişim üzerinde olduğunu mutlaka size dikkat etmişsinizdir. Evet, slaytlar bu kadar, sunumum da bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.